Müdür Bey de az önce telefonla çağrı yaptı ama bağlanamayacak maalesef teknik aksaklık nedeniyle.
Tamam.
Bilim ve Sanat Merkezi'nde bakanlığımızın bir takım tanılama süreçlerinden geçip kayıt hakkı kazanmış olan 3 yetenek alanında tanılanmış olan öğrencilere hizmet veren eğitim kurumları. Manisa Bilim ve Sanat Merkezimiz de 2004 yılında kurulmuş, 18 yıldır Manisa'da özel yetenekli öğrencilere hizmet veren eğitim kurumu.
Hı hı.
Şu an merkezimizde 569 özel yetenekli öğrencimiz var.
Evet.
Özel yetenek deyince bu yetenek alanları genel yetenek, genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları olarak 3 alana ayrılmakta. Bu senede yeni aday öğrencilerimiz, sınıf öğretmenlerimiz tarafından sisteme gözlem formları doldurularak eklendiler. O uygulamalarda bu ay itibariyle, 19 Mart itibariyle ön değerlendirme süreciyle başlayacak.
Evet. Evet.
Tabii ki bu işin başlangıç noktası tanılama süreci. Tanılama sürecinden uzun bir süreç. Bu süreçle ilgili şimdi bilgilendirme yapacağız. Bu süreçten başarıyla çıkan öğrenciler eğitim öğretim yılı başında Bilsem'e kayıt yaptırıyorlar. Daha sonra kendi örgün eğitimlerine aksatmadan devam ediyorlar. Okul dışında belli periyotlarda öğrenciye göre zamanlanan ve bakanlığın bilim ve sanat merkezleri yönergesindeki bir takım eğitim programlarının uygulandığı özel eğitim kurumları. Kısaca bu şekilde ben özetlemek istedim. Yetenek alanları ile ilgili tanılama sürecinde bir başlangıç yapabiliriz. Okan Hocam herhalde genel yetenekten başlayacağız. Bu alanla ilgili sizin sorularınıza cevap verecek. Devrim Hocam teşekkür ederim.
Tabii. Sağ olun Zafer Hocam. Hemen bir gene kısa bilgilendirme yapayım. Bağlantı hatası çok olduğu için. Zafer Hocam sizden özellikle resim ve müzik alanı ile ilgili bilgilendirme rica edeceğiz.
Evet.
Okan Hocam da genel yetenek alanı ile ilgili bize bilgilendirme yapacak.